Derin Hanım hayırdır?
Hayır olacak inşallah Kazım Bey. E, abim yanımda da sizinle konuşmak ister.
Aa ben mi?
Neydi bunun adı? Kazım mı? Kazım mı?
Kazım. Cahil ya.
Selamın aleyküm. Kazım. Aga.
Aleykümselam.
Bak şimdi. Ben böyle lafı çok dolandırmayı sevmem. Açık açık seninle direkt konuşacağım. Kader bizi galiba yan yana getirdi. Anlıyor musun? O yüzden güçlerimizi birleştirmemiz gerekiyor.
Sen ne diyorsun ya Şehmuz Bey, ben anlayamadım ya.
Ben sana anlatayım. Elinde bir bülbül varmış. O bülbülü kaçırmışsın. Tamam. Onun yerini ben buldum. Sana şimdi konumunu atacağım. Sen de oraya gideceksin. Bu arada sen neredesin?
Vallahi şıp diye buldu ha yerlerini.
Eh, eli kolu uzun kendisinin. Hem senin sayende de Korhanların bütün mal varlığını listeleyip döktü.
Kız ben bilmiyorum o kadarını.
Teşekkürler.
Bu nereden çıktı be? Gözleri fıldır fıldır. Bir şeylerin peşinde bu.
Aman yok canım. Ya abim evdeki herkesi gönderince böyle bir yemek için yardıma ihtiyacımız oldu, ondan aldık. Hem Pelin'in evindeki eski çalışanı o. Yabancı değil yani, merak etme.
Ay ben evlenince istemem bunu evimde.
Nüketciğim, canım benim. Teşekkür ederiz abimi durdurmak için ortaya bir fikir attın ama... yani artık iş ciddiye binmeye başladı, farkında mısın? Ya ne evliliği? Bir yerde durduracaksın artık bu oyunu, değil mi?
Yo ben gayet ciddiyim. Ay bu yaştan sonra Şehmuz gibi bir adamı nereden bulacağım? Bir taşlı iki kuş.
Kazım'a. Seyran? Seyran dur oğlum dur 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 hemen dur. Seyran, Seyran. Bak kaçma benden, kaçamazsın burada.
Kaçmıyordum baba. Sana geliyordum. Tamam. Dediğin şeyi yapacağım. Onlar her şeyi hak ediyor.
Esra mı diyorsun kız? Bak oyun olmasın bu ha.
Değil baba, değil. Nefret ediyorum onlardan. Biraz da onların canı yansın.
İşte bu benim kızım. İşte bu benim kızım aynen. Aynen. Benim güzel kızım. Aferin. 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 Aferin gel üşüme.
Bu Kazım'a gıcık kapıyordum da telefonda falan konuştuktan sonra böyle bir tatlı geldi, bir saygılı bir tipmiş gibi geldi ha.
Kazım mı? Ay saçmalama Şehmuz, o adam tam bir öküz.
Nüketçim, öküzler de sevilebilir. Yani şöyle söyleyeyim sana, bak senelerdir beni gizli gizli sevmişsin. Yani ben de çok nazik, böyle çok kibar bir adam sayılmam değil mi?
Şehmuz sen aslan gibi bir adamsın. Sadece seni zapt etmek zor. Ay kendini şununla kıyaslayıp benim midemi bulandırma lütfen ya.
Onunla niye kendimi kıyaslayayım canım? Onu demek istemiyorum. Yani öküzler güdülebilir hayvanlardır. Öküzlere yemini verirsin, suyunu verirsin, işini yaptırırsın. Demek istediğim o.
Ben bu adamın yaptığı hiçbir işe de güvenmiyorum, onu sevmiyorum da. Ay şu günü de şöyle bir kazasız belasız atlatalım bitsin.
Nüket, sen de fazla ön yargılısın bence. Yani aslında özünde çok kibar bir adam. Ailesini tanıyınca neden böyle davrandığının sebebini anlıyorsun.
Tanıdım canım. Kim kimin sebebi olmuş onu tartışmayalım lütfen.
Sen bana bak bakayım ya. Sen nereden biliyorsun bunun kibarını, mibarını falan ha? Yani anlamadım, fark etmedim zannetme de. Onun telefonunu nereden buldun, nasıl buldun?
E abi nereden bulacağım? Geçen sene evlilikle ilgili konular olunca kızlarına sahip çık diye böyle bir konuşmuştum. Yani o kadar.
Çok başarılı olmuşsun ya, bravo.
İnşallah öyledir Zerrin.